Merhaba arkadaşlar. Yeni bir uygulamada da animasyon uygulamasında beraberiz. Keyifli. Animasyonun her uygulaması bence keyifli. Görselleştirmenin de öyle. 3ds Max'in içinde ikisi de farklı olmasına rağmen aynı özelliklerle ve tabii animasyonun eklenen özellikleriyle farklı sonuçlara ulaşıyoruz. Burada yapmak istediğim şey özellikle önemli olduğunu düşünüyorum. Bakın bu aynı zamanda görselleştirmeyi de ilgilendiriyor. Temel eğitimi de ilgilendiriyor. Dışarıdan aldığımız bir dosya üzerinde çizim yapıp bir labirent oluşturacağız. Ve bu labirentte de <clears throat> özür dilerim, bir adamı, iskelet adamı yürüteceğiz. Tabii bu yürüme işlemi tamamen ayarlarla ilgili animasyonda. Bunu belli bir aşamaya kadar yapacağız. Ayarlar derken ayarları göstereceğim ama şunu bilmeniz gerekiyor. Şunu bilmeniz gerekiyor. Yürüyüş adımlarını tamamen üzerinde çalışmanız gerekiyor. Zaten Max böyle bir kapı açmış. Şimdi beraberce ne yaptığımızı izleyelim. Ben de size anlatayım. Bakın arkadaşlar, burada bir plane çiziyorum. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Top görüntüyü tercih ediyorum. Plane'imi oluşturuyorum. Bakın burada göstermek amacıyla size yapıyorum. Bir path oluşturuyorum şuradaki kısımdan. Şunu unutmayın lütfen. Bu önemli bir şey. Bu bakın path'i oluşturduğumda şöyle birazcık daha geri gidiyorum. Özür dilerim. Şu path'i oluşturduğumda önemli bir nokta. Bunu da aynı zamanda Max'te de size anlatacağım. Bakın arkadaşlar, bu path'i oluşturduğumda dikkat etmeniz gereken en önemli şey, şurada ana bir kemik var. Eğer bu kemiği seçmezseniz, F3'e de basarak göstereyim. Bu kemik seçili olmazsa, yani başka bir şey seçili olursa bu bipedimizi hareket ettiremiyoruz. Bu çok önemli bir nokta. Mesela bu seçili olduğu zaman ancak bipedimi hareket ettiriyorum. Tabi döndürebiliyorum. Yani buna önem gösterin. Evet, devam edelim. Şimdi bu detayı gösterdikten sonra arkadaşlar, bu plane'imin üzerine kendimin yüklediği bir dosyayı, bunu da size eklerde sunacağım. Bu böyle bakın açıldığında benim programımda sıkıntı var. Bir kere açmak gerekiyor her seferinde.
Bir daha yapmak zorundayım. Evet. Şimdi ikinci seferde bakın buraya ulaşıyorum. Bu olabiliyor. Bakın labirent dosyasını açtım. Objemi attım. <clears throat> Göster dedim. Yalnız ben bunu tabi top görüntüde çalışmam lazım. Top görüntüde arkadaşlar F3'e basarak resmi görüyorum. Burada tabi şu noktaya değinmem lazım. Bakın arkadaşlar, spline'ı seçiyorum ve line'la çizim yapacağım. Burada tabi neyi bilmeniz gerekiyor? Temel eğitim çok önemli demiştim ve burada animasyon dışında ben modellemeye de giriş yaptığımı, yöntemleri de anlatacağımı söyledim. Burada bakarsanız şöyle bir özellik var. Bunu da kısaca göstereyim. Top görüntüye gidelim. Derinlemesine giremeyeceğim ama bakın bir şeyi çizebilmek için shift'le dik çizgiler çizebildiğimi belirtmiştim. Bunu kullanıyorum. Tabi burada önemli olan bir nokta şu noktada vertex'i seçip çizgime devam edebilmek için iki boyutu açıp bakın çizime devam ediyorum. Kaldı ki bu da yetmiyor. Bu iki çizgiyi birleştirmek için arkadaşlar attach yapıp çizgiyi birleştiriyorum. Kısa kalan yerlerini eğer uzatabilecek karşıya doğru uzatacaksam kullandığım özellikleri söylüyorum. Line'dan spline'ı seçelim. Attach'i seçip arkadaş pardon. Mesela extend'i seçip bakın uzatmadı. Şöyle yaparsam uzatacak. Vertex'i seçelim. Şöyle bir noktaya getirdim. Kapayalım, bu yakalamasın gelişi güzel. Spline'a gidelim tabii. İşte bakın bunları niye gösteriyorum? Bunlar da önemli. Çünkü bunları da bilmeden işlem yapabilmemiz maalesef mümkün olmuyor. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Buradan karşıya kadar uzatacağım. Bakın onu da burada gördüğünüz gibi extend'i seçtiğimde, yalnız bu karşı çizginin AutoCAD kullananlar karşıda, yani bunu buraya kadar uzatacağı için karşısında bir çizgi olması gerekiyor. Bakın böyle uzattım. Ya da mesela vertex'i seçelim yine. Şöyle bir nokta, bunları bilmeden yapamazsınız çünkü. Spline'ı seçtim mesela. Attach dediğim gibi trim de yapabilirim. Bunu seçip bakın fazlalığını silebilirim. Böylelikle <clears throat> line'la orayı öreceğim arkadaşlar. Bu da önemli bir nokta diye düşünüyorum. Bunları lütfen temel eğitimimi, yani bunları bilmeyen arkadaşlar temel eğitimimde bunları tamamladım. Evet.
Böyle de değişik bir güzel bir ders biçimi bence. Hem anlatıyorum hem de uygulamaya devam ediyoruz. Bakın şimdi line'la çizim yapıyorum. Biraz evvel söylediklerimi şimdi burada yapacağım. Shift'e basıyorum. Bakın yakalayamadığım için özellikle gösteriyorum bunu. Bakın snap moduna gidip vertex'i seçip sonra iki boyutu tercih ediyorum. Yani aslında çok da gerekli değil ama üçüncü boyutta yakalama işlemi yapmaz. Hani herhangi bir kaydırma olursa. Yaptığımız hataların hiçbir önemi yok. Hepsi düzeltilebilir. Yani şuradaki mesela yamukluğu. Birçok yöntem var. O yüzden yaparken bazen insan hangisini seçeyim diye ikilemde kalıyor. Bakın vertexlerle yakalıyorum. Bunu bu şekilde hepsini çizim yapıyorum. Bu arkadaşlar sadece tabi şey için değil, animasyon için değil, görselleştirme için de çok önemli. Ama zaten bir animasyon yapacaksanız bir görsellik, bir çevre, bir modelleme oluşturmanız lazım ki o animasyonunuz bir anlam kazansın. Yani sadece bir şeyleri hareket ettirmek, şekillerini değiştirmek değil olay. Aynı zamanda da çevre oluşturmak. Max bunların hepsini yapabiliyor. Benzeri programlar genelde parçalanmış halde. Yani işte sadece karakter modelleyebiliyor. Maya gibi. Yani yetkin olduğu konu bu. Ya da işte farklı programlar gibi sadece yüzeylerle, daha doğrusu yazı hareketleriyle uğraşabiliyor. Ama Max bunların hepsini yapabiliyor. Dikkat ederseniz ben eğitimimde diğer programlara girmemeye çalışıyorum mümkün olduğu kadar. Çünkü anlattığım şey Max ve her şeyi bununla yapabilecek boyutta olmak istiyorum. Size de bu şekilde hareket ettirmek istiyorum. Ama kendiniz daha kolaylaştırıcı tabii ki programlar yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz, özür dilerim. Bunları kullanırken de tabii bunlar da önemli, önemsiz değil. Yani montaj programları. Ama dediğim gibi benim anlattığım konu, size eğitimini verdiğim 3D Max animasyon.
Dolayısıyla ben burada oturup hani yarım saat size AutoCAD, yani 10 saatin AutoCAD anlatmamın ya da bir anlamı yok, ya da Photoshop ya da Adobe Premiere Pro, After Effects. Bunların uzmanı olmasam da genel olarak mantıklarını, kullanımlarını biliyorum. Siz de bunları kullanabilirsiniz. Ama ben genel olarak yani mesela şeyleri bile, objeleri bile dışarıdan almamaya ve tabii pratiklikte kazandığım için 2 dakikada modellemeyi tercih ediyorum. Hem hoşuma gidiyor hem de daha çok gelişmiş oluyorum. Mesela bir iç mekan çalışacağım. 50 tane de bilardo masası var. Yani belki çok eski modellemeler falan ama ben kendim modelliyorum. Size de bu şekilde öğretmeyi Max öğrettiğim için uygun görüyorum arkadaşlar. Bakın yani bu çizgileri hem de size gösterdiğim için daha yavaş yaptım. Ama yani Shift'e bastım şu ana kadar yaptığım tek şey. Shift'e basmak. Uygun noktalara çizimler yapmak. Snap'ı kapamayı unutmayın. Başınıza iş açabilir durmadan her şeyi yakaladığı için. Bakın attach diyorum. Ve ondan sonra da diğer bütün çizgileri bakın. Zaten bir işaret çıktı. Birleştirdikçe beyaz oluyor. Eksiğiniz kalırsa hani bir çizgi unutursanız önemli değil. Zaten extrude, yani extrude demeyeyim, çizgilere bir hacim verdiğimde görür ve onları düzeltebilirsiniz. Çok basit bir mantığı var. Ama hani alışmak gerekiyor. Bakın mesela şurada gördüğünüz gibi bir boşluk kaldı. Spline'ı seçtim. O yüzden başta bunu anlattım. Yaparken anlattığımda daha zorlanırsınız diye düşündüm. Extend'i seçiyorum. Ve tıklıyorum arkadaşlar. Yine tıklıyorum. Buraya kadar olan kısmı <clears throat> animasyon oluşturacağım yerin. Bakın burada mesela hata yaptım. Geri gittim. Çünkü bunu karşıya uzatamam. Labirentin içine bir duvar oluşturmuş olurum. Mesela yaklaştırıyorum göstermek amaçlı. Fazlalığı pek yok. Çok da gerekli değil. Olsaydı trim yapacaktım ama fazla bir fazlalık bırakmamışız.
Ya bakın şurada trim'i göstermek için uygun. Trim'i seçtim. Extend uzatıyor. Trim. Evet, bunu AutoCAD kullanan arkadaşlar bu iki komutu oradan çok iyi bilirler. Evet, bunlardan çıkmayı unutmayın. Burada bir şey yanarsa işlemde hata yaparsınız. Aktif olduğunu gösterir. Buna da özen gösterelim. Evet, şimdi bakın çizgilerim tamam. Line'ıma ne yapacağım? Hiç extrude yapmıyorum arkadaşlar. Rendering'e gidip enable render'da göster, viewport'ta göster diyorum. Ve burada yuvarlak da yapabilirim ama tabii ki dikdörtgeni seçiyorum. Rectangle şeklinde. Bakın yükseltiyorum. İnce yükseltti. Width'ini de kalınlaştırırsam alın size işte modellemenin önemi burada ortaya çıkıyor. Labirenti 2 dakikada modellemiş oldum. Buraya kadar arkadaşlar modelleme olarak, labirenti modelleme olarak düşünebiliriz. İşte bundan sonraki noktasında bunu yaptıktan sonra yapacağımız şey de tabii her şey olabilir. Yani burada bir şeyi de hareket ettirebilirsiniz. Kamerayı da, bu sizin projenize kalmış. Ama modelleme arkadaşlar buraya kadar. Bundan sonrası animasyon. Devam edelim.
Bu çok önemli bir soru.
Bakın burada bir eksik.